Dijital kimlik ile ilgili bana biçilen kimliği kabul etmiyorum. Dijital kimlik üzerinden bana erişilmesine izin vermiyorum. Bilerek bilmeyerek imzaladığım tüm dijital sözleşmeleri iptal ediyorum. Bu bilgi alışverişine ve bana benim kendi kimliğime, bilincime, hakikatime ve realiteme erişim sağlanmasına izin vermiyorum. İyi olanı, hoş olanı, kalbime iyi geleni görmeye niyet ediyorum. Gelmesine izin veriyorum. Mutlu olmayı seçiyorum. Mutlu olmayı seçiyorum. Mutlu olmayı seçiyorum. Allah'ım, bana içimdeki aşkı gösteren aşkı nasip eyle. Kuralları beni tümüyle destekleyen yeni bir hayat istiyorum. Sırrı Kur'an, Kur'an'ın sırrı özümde. Keşfetmeye niyet ediyorum. Hayatımda beni zorlayan her ne varsa buna bağlı tüm kontratları iptal ediyorum. Şu an yaşadığım her ne varsa bunu idrak etmeye, sorumluluğunu almaya, hazmetmeye ve bununla ilgili tüm seçenekleri gözden geçirmeye niyet ediyorum. Bilerek, bilmeyerek, farkında olarak, farkında olmayarak bana yüklenmiş, dayatılmış veya kendi irademle yapmış olduğum bütün kontratlarımı bütün zaman ve mekanlarda geri çekiyorum, iptal ediyorum ve sevgiyle bundan sonra bütün irademle, ruhumla, zihnimle ve bütün bedenimle oluşturacağım seçimleri yaşamaya niyet ediyorum. Hayatı yaşamaya değecek neyi algılayabilirim, bilebilirim ve olabilirim? Bugün hangi maceralara sahip olabilirim? Eğer bedenime nazik davransaydım neyi seçerdim? Bilmiyormuş gibi yaptığım neyi biliyorum? Bugün eğlenceli neler olabilir? Kim hiç hayal etmediğim şekilde hayatıma ve yaşamıma katkı olabilir? Gezegene hangi katkı ve hediye olabilirim? Bugün hayatıma hangi 10 farklı gelir akımı ekleyebilirim? Hangi projelerin bugün benim dikkatimi istiyor? Hayatıma kimi ya da neyi ekleseydim eğlenceli olurdu?
Daha önce hiç aklıma getirmediğim hangi hediyelere, yeteneklere ve kapasitelere sahibim? Eğer bugün kendime tamamıyla güvenseydim, neyi seçerdim? Bugün evrenden ne kadar alıp kabul edebilirim? Bedenim, bugün ne giymek istersin? İşim, bugün benden ne istersin? Evren, bugün bana güzel bir şey gösterir misin? Eğer yaptığım hiçbir şey yanlış olmasaydı neyi seçerdim? Acaba merak ediyorum, bugün başıma hangi güzellikler gelecek? Bugün hangi bilinç, enerji ve alan olursam hayatıma daha fazla neşe, eğlence ve güzellik gelir. Azla yetinmenin nesini değerli kıldım? Bugün para realitemi büyütecek hangi farklı olasılıklara izin verebilirim? Gerçek ben kimim? Kendimi fark etmem ve kendimi seçmem için neler mümkün? En iyi versiyonum nedir? En güzel şeylerin mümkün olması için neler mümkün? Daima gerçek beni nasıl yaşarım? Bunun için neler mümkün? Doğru soruları sormam için, soruda kalmam için hangi enerji, bilinç ve alan olabilirim?